Selamlar. Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Konumuz e, hepimizin kanayan yarası galiba. Öğrenmek ve sonra puf, unutuvermek.
Evet, o hissi bilmeyen yoktur herhalde.
Saatlerce kafa patlattığınız bir konunun ertesi gün sanki hiç bakmamışsınız gibi aklınızdan silinip gittiğini fark etmek kadar sinir bozucu bir şey var mı? Beynimiz sağ olsun pek de kullanmadıklarımızı otomatik olarak bir temizliyor sanki.
Hı hı, bir nevi gereksiz dosya temizliği yapıyor kendi kendine.
Aynen. Peki şunu hiç düşündünüz mü? Japonya'daki öğrenciler her biri kendine özgü anlamlara sahip, yani görsel olarak acayip karmaşık iki binden fazla kanji karakterini düşünün, binlerce farklı sembolü nasıl oluyor da ömür boyu akıllarında tutabiliyorlar?
Evet, bu inanılmaz bir başarı gerçekten.
İşin daha da ilginç yanı ne biliyor musunuz? İncelediğimiz kaynak, ki bu bir YouTube videosunun metni, diyor ki bu başarının sırrı bizim kendi İslami geleneğimizdeki büyük alimlerin kullandığı yöntemlerle şaşırtıcı derecede benziyor.
Hmm, bu ilginç bir bağlantı.
Mesela İmam Buhari'nin Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem söz ve davranışlarını içeren, yani hadis dediğimiz altı yüz bin kaydı ezberlemesi. Yani bunlar sıradan hafıza başarıları değil. Arkasında kesinlikle bir sistem olmalı, değil mi?
Kesinlikle. İşte bu sohbetimizin amacı da tam olarak bu. Sizin için bu ilgi çekici kaynaktan yola çıkarak hem modern bilimin, hani günümüz psikolojisinin onayladığı hem de binlerce yıllık bir bilgelikle örtüşen beş tane etkili öğrenme tekniğini masaya yatırmak.
Harika.
Amacımız laf kalabalığı yapmak değil tabii, daha çok zamanınızı daha verimli kullanmanızı sağlayacak, öğrendiklerinizi gerçekten kalıcı kılmanıza yardımcı olacak pratik yöntemleri keşfetmek, şu meşhur unutma eğrisini nasıl alt edebiliriz, bilgiyi sadece ezberlemek yerine nasıl gerçekten hani içselleştirebiliriz? İşte bu soruların peşine düşeceğiz bugün.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Bu geleneksel çalışma yöntemleri, hani şu saatlerce not okuyup altını çizdiğimiz falan, neden çoğu zaman işe yaramıyor? Japon öğrencilerin veya İslam alimlerinin sırrı neydi acaba? İlk olarak şu unutma meselesinden başlayalım isterseniz. Neden bu kadar çabuk unutuyoruz?
Evet, başlayalım oradan.
Evet, hepimizin başının belası şu unutma eğrisi. Kaynağa göre öğrendiklerimizin yaklaşık yüzde yetmişini sadece yirmi dört saat içinde unutuyormuşuz. Düşünsenize, onca emek var, yüzde yetmişi bir günde buharlaşıyor resmen.
Korkunç bir oran aslında.
Değil mi? Hani notları tekrar tekrar okuruz, renkli kalemlerle her yerini çizeriz, kendimize çok çalışmış hissederiz ya.
Metin diyor ki, beyin bunları genelde bir Instagram reklamı gibi görüp geçiyormuş. Gözümüzün önünden akıp gidiyor ama içeriye işlemiyor pek.
Hı hı, pasif bir maruz kalma oluyor sadece.
Tam da öyle. Sınav anında ya da birine bir şey anlatmaya çalışırken zihninizin bomboş kaldığı o anı yaşadınız mı? İşte kaynak diyor ki bu tamamen sizin suçunuz değil. Beynimizin çalışma prensibi bu. Kullanmadığı bilgiyi gereksiz görüp temizliyor.
Aynen öyle. Bu unutma eğrisi dediğimiz durum, öğrenme psikolojisinin temel taşlarından biri. Alman psikolog Hermann Ebbinghaus'un ta on dokuzuncu yüzyılda yaptığı deneylerle ortaya koyduğu bir gerçek bu.
Vay, bayağı eski yani.
Evet, evet. Bilgiyi öğrendikten sonra tekrar etmezsek, hafızamızdan ne kadar hızlı silindiğini gösteren bir grafik aslında bu. Kaynağın da altını çizdiği gibi ilk yirmi dört saatte büyük bir kayıp yaşanıyor, birkaç gün içinde ise bilgi neredeyse tamamen yok oluyor.
Eyvah eyvah.
Ama paniğe gerek yok. İyi haber şu ki bu eğriyi yönetmek bizim elimizde. Japon öğrencilerin başarısı kaynağın da özellikle vurguladığı gibi daha fazla saat dirsek çürütmekten değil, daha akıllıca çalışmaktan geliyor.
Hı, işte kilit nokta bu. Akıllıca çalışmak.
Yani mesele çok çalışmak değil, doğru çalışmak. İşte tam bu noktada hem modern bilimin bulguları hem de ilginç bir şekilde İslami gelenekteki bilgelik aynı kapıya çıkıyor.
Peki bu akıllıca çalışmanın ilk adımı neymiş? Kaynak buna aktif geri çağırma, active recall diyor. Kulağa biraz teknik geliyor ama.
Aslında mantığı çok basit.
Evet, anlatsana biraz. Genelde öğrenirken ne yaparız? Bilgiyi içeri almaya odaklanırız, okuruz, dinleriz, notlarımızı temize çekeriz, değil mi?
Evet, klasik yöntemler.
Ama metin diyor ki, kalıcı hafıza asıl bilgiyi dışarı çıkarmaya çalıştığımızda, yani aktif olarak hatırlamaya çabaladığımızda güçleniyor.
Aynen, bilgiyi geri çağırmaya çalıştığımızda.
Tıpkı spor salonunda ağırlık kaldırmak gibi, kası ne kadar zorlarsanız o kadar gelişir. Bilgiyi hatırlamakta zorlandığınız, hani kelimelerin ucuna gelip de bir türlü çıkmadığı o anlar var ya.
Olmaz mı en sinir bozucu anlar?
İşte onlar aslında başarısızlık değilmiş, tam tersine. O bilginin beyindeki yollarını betonladığınız anlarmış, o bağlantıları güçlendiriyormuşuz o sırada.
Çok doğru bir benzetme. O zorlanma anı aslında öğrenmenin ta kendisi.
Peki bunu somut olarak nasıl yapabiliriz? Hani günlük hayatta ders çalışırken kaynak çok pratik bir öneri sunuyor. Ders kitabınızı ya da notlarınızı kapatın, önünüze boş bir sayfa alın ve konuyla ilgili aklınıza kalan ne varsa yazmaya çalışın.
Ya da sesli anlatmak belki.
Evet, ya da bir arkadaşınıza anlatır gibi sesli olarak açıklamaya çalışın. Başlangıçta muhtemelen çok az şey hatırlayacaksınız, belki siniriniz bozulacak ama işte tam da bu zorlanma, bu beyin teri dökme anı nöronlar arasındaki bağlantıları güçlendiriyor. Kaynağın ifadesiyle bu takılma anları öğrenme sürecindeki en verimli anlar aslında.
Başarısızlık gibi görünse de tam o sırada beyin o bilgiyi önemli olarak işaretliyor. Ha, bu lazımmış diyor.
Bilgi alımına karşı Japonların bilgiyi adeta ekip biçme, yani sürekli işleme ve geliştirme yaklaşımı olarak tanımladığı farkı çok güzel ortaya koyuyor. Bilgiyi sadece depolamak değil, onu aktif olarak kullanmak, geri çağırmak, onunla oynamak esas.
Ekip biçmek güzel tabirmiş.
Evet. Ve işte burada kaynak çok çarpıcı bir İslami paralellik kuruyor. Büyük İslam alimi İmam Şafii'nin gençliğinde zayıf hafızasından şikayet ettiğinde hocası Veki'nin ona verdiği öğüt aktarılıyor. Günahı terk et çünkü ilim Allah'ın bir nurudur ve Allah'ın nuru günah işleyene verilmez.
Hmm. Bu ilk bakışta tamamen manevi bir tavsiye gibi duruyor.
Evet, öyle görünebilir ama kaynak bunu daha derin okuyor. Zihinsel berraklığın, odaklanmanın ve hatta kalbin temizliğinin öğrenme üzerindeki muazzam etkisine işaret ediyor. Hatırlama mücadelesi, yani bilgiyi zihinden çekip çıkarma çabası bir nevi zihinsel cihat gibi.
Zihinsel cihat.
Yani bilgiye ulaşmak, onu sağlamlaştırmak ve onunla amel etmek için gösterilen kutsal bir gayret, bir kendini geliştirme süreci olarak görülebilir. Sadece mekanik bir ezber değil, ruhun da katıldığı bir çaba bu. Odaklanmayı, dikkati de etkiliyor dolayısıyla.
Anladım. Bu aktif geri çağırma fikri gerçekten güçlü. Bilgiyi almak değil, onu geri getirmek için zorlanmak. Peki bu zorlanmayı daha baş edilebilir kılmanın bir yolu var mı? Yani her şeyi bir anda hatırlamaya çalışmak da yorucu olabilir. İşte burada sanıyorum ikinci teknik devreye giriyor, kademeli öğrenme, incremental learning. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Evet, bu da çok önemli bir prensip. Kademeli öğrenme bilgiyi böyle dev bir lokma halinde yutmaya çalışmak yerine onu küçük, sindirilebilir parçalara ayırarak öğrenmeyi öneriyor. Hani derler ya, fili nasıl yersin?
Lokma lokma.
Aynen öyle. İşte öğrenme de böyle. Kaynak bunu aşırı bilgi yüklemesinden kaçınmanın ve öğrenme sürecini daha yönetilebilir, daha az korkutucu hale getirmenin anahtarı olarak görüyor.
Hmm.
James Clear'ın meşhur Atomik Alışkanlıklar kitabındaki felsefeyi hatırlatıyor aslında.
Aa evet, o kitaptaki yüzde bir kuralı gibi mi?
Gibi, evet. Her gün atılan küçücük, istikrarlı adımlar zamanla inanılmaz bir bileşik etki yaratarak muazzam bir büyümeye yol açar. Her gün konunun sadece küçük bir bölümünü öğrenmek, o kavramların aceleye getirilmeden sindire sindire zihninize yerleşmesini sağlıyor. Aşırı yüklenme olmuyor.
Bu bana çok mantıklı geldi. Özellikle büyük veya karmaşık bir konuya başlarken insan baştan bir gözü korkabiliyor. Ben bunu nasıl öğreneceğim diye düşünüyor.
Ama küçük parçalara bölünce her gün sadece bir adım atmak çok daha ulaşılabilir görünüyor, değil mi?
Kesinlikle daha az göz korkutucu oluyor.
Peki bu yaklaşımın İslami gelenekteki karşılığı nedir? Kaynak bu konuda ne diyor?
İşte burası yine çok ilginç. Bu yöntemin İslami öğretilerdeki istikamet, yani süreklilik, devamlılık ve sebat ilkesiyle ne kadar birebir örtüştüğünü görüyoruz.
İstikamet, yani devamlılık.
Aynen. Kaynak, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin çok bilinen bir sözünü hatırlatıyor. Allah katında amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır.
Çok güzel bir söz.
Bu prensip sadece ibadetler için değil, hayattaki her türlü iyi alışkanlık için geçerli. Günde beş sayfa kitap okumak, her gün kısa bir süre egzersiz yapmak, her gün yeni birkaç kelime öğrenmek. Başlangıçta küçük görünen bu adımlar, istikrarlı bir şekilde tekrarlandığında bir anda yapılıp bırakılan büyük hamlelerden çok daha kalıcı ve dönüştürücü oluyor.
Doğru.
Kaynağın vurguladığı gibi ister namazınız olsun, ister zikir yani Allah'ı anma şekilleri, ister ders çalışma alışkanlığınız, formül aynı, küçük adımlar artı süreklilik eşittir büyük sonuçlar. Bu öğrenme sürecindeki o yılgınlığı ve tükenmişliği de engelliyor. Bugün azıcık yapayım ama her gün yapayım mantığı.
Tamam, süper. Bilgiyi aktif olarak geri çağırmaya çalıştık, konuyu küçük parçalara böldük. Peki ya sonra? O bilgiler zamanla yine uçup gitmeyecek mi? İşte burada sanırım üçüncü teknik devreye giriyor. Aralıklı tekrar, spaced repetition. Bu biraz daha tanıdık gelebilir sanki.
Evet, bu yöntem son yıllarda oldukça popülerleşti, özellikle dil öğrenimi gibi alanlarda.
Nedir bu tam olarak ve neden bu kadar önemli?
Aralıklı tekrar, unutma eğrisine karşı en etkili silahlardan biri olarak kabul ediliyor. Kaynak bunu çok güzel bir benzetmeyle açıklıyor. Hafızanız bir bahçe, öğrendiğiniz bilgiler de ektiğiniz tohumlar gibi düşünün.
Hmm, bahçe metaforu.
Evet, bir bitkiyi sadece bir kere sulayıp sonra kendi haline bırakır mısınız? Hayır, değil mi? Tam toprağı kurumaya yüz tuttuğunda, yani tam ihtiyaç duyduğu anda ona tekrar su verirsiniz. İşte aralıklı tekrar da tam olarak bu mantıkla çalışıyor.
Anladım.
Öğrendiğiniz bir bilgiyi tam unutmaya başladığınız o kritik anlarda stratejik olarak belirlenmiş zaman aralıklarıyla tekrar gözden geçiriyorsunuz. Yani her gün tekrar etmek değil, unutmanın başladığı noktada müdahale etmek önemli. Kaynak diyor ki, Japon öğrenciler bilgileri taze tutmak için sınavdan önceki gece çılgınca tekrar yapmak yerine öğrenme süreci boyunca bu sistematik tekrarı kullanıyorlar.
Yani zamanlama çok kritik burada.
Peki bu zaman aralıkları ne olmalı? Rastgele mi yoksa belli bir sistemi var bunun? Kafamıza göre mi yapacağız?
Harika bir soru. Hayır, rastgele değil. Bunun için geliştirilmiş algoritmalar ve sistemler var. Mesela Anki gibi dijital flashcard uygulamaları bu prensibe dayanıyor. Veya daha eski manuel Leitner kutu sistemi gibi yöntemler de var.
Anki'yi duymuştum, evet.
Ama temel fikir şu. Bir bilgiyi ilk öğrendikten kısa bir süre sonra, mesela bir gün sonra, sonra biraz daha uzun bir aradan sonra, mesela üç gün sonra, sonra daha da uzun bir aradan sonra, bir hafta, iki hafta, bir ay vesaire tekrar etmek. Her doğru hatırlamada bir sonraki tekrar arasındaki süre uzuyor.
Anladım. Yani bilgi oturdukça daha seyrek tekrar ediyoruz.
Aynen öyle. Böylece beyin o bilgiyi giderek daha uzun süre hafızada tutmayı öğreniyor. Çok verimli bir yöntem. Burada yine İslami gelenekle inanılmaz bir paralellik var. Kaynak çok güçlü örnekler veriyor. İmam Buhari'nin topladığı yüz binlerce hadisi sadece kaydetmekle kalmayıp, yıllar boyunca tekrar tekrar gözden geçirmesi, farklı kaynaklarla karşılaştırması, üzerinde derinlemesine düşünmesi.
Vay be, müthiş bir emek.
Bu, bilginin sadece ezberlenmediğini, aynı zamanda sürekli canlı tutulduğunu ve derinleştirildiğini gösteriyor. Veya bir başka örnek, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in yirmi üç yıllık uzun bir süreçte olaylara ve ihtiyaçlara göre bölümler halinde indirilmesi ve ilk Müslümanlar olan sahabeler tarafından sürekli tekrar edilmesi, ezberlenmesi, müzakere edilmesi.
Evet, bu da çok güçlü bir örnek.
Bunlar aralıklı tekrar prensibinin ne kadar köklü, test edilmiş ve etkili olduğunu gösteriyor. Kaynağın ifadesiyle bu yeni bir teknolojik icat değil, adeta peygamberlerden miras kalmış, zamanın sınavından geçmiş bir bilgelik.
Aktif geri çağırma, kademeli öğrenme, aralıklı tekrar bunlar gerçekten güçlü stratejiler ama hepsini bir arada uygulamak e, biraz göz korkutucu olabilir. Her gün bunlara nasıl vakit ayıracağız? İşte burada dördüncü prensip devreye giriyor sanırım, Kaizen. Bu Japonca kelimeyi daha önce duymuştum, genellikle iş dünyasında falan kullanılıyor sanki.
Evet evet, Toyota üretim sistemiyle falan çok anılır ama felsefesi her alana uygulanabilir.
Öğrenmeyle nasıl bir ilişkisi var peki?
Kaizen temel olarak sürekli iyileştirme anlamına geliyor ama buradaki anahtar kelime sürekli ve küçük adımlarla. Büyük, devrimsel değişiklikler yerine her gün sadece yüzde bir oranında daha iyi olmayı hedefleyen bir felsefe bu.
Yüzde bir mi? Çok küçük değil mi?
İlk başta öyle görünebilir ama öğrenmeye uyarladığımızda her gün öğrenme sürecinize küçük, yönetilebilir iyileştirmeler eklemek anlamına geliyor. Kaynak burada çok somut, hatta şaşırtıcı bir öneride bulunuyor. Günde sadece altı dakika ayırarak bu prensibi uygulayabilirsiniz diyor.
altı dakika mı? Günde nasıl olacak o?
Şöyle, iki dakika aktif geri çağırma, mesela dün öğrendiklerinizi hızlıca hatırlamaya çalışma, iki dakika aralıklı tekrar, önceki günlerden bir konuyu, bir kartı hızlıca gözden geçirme ve iki dakika odaklanmış pratik veya yeni bir mini konu öğrenme, toplam altı dakika.
Günde altı dakika. Bu kulağa inanılmaz derecede yapılabilir geliyor. Yani sadece altı dakikalık bir yatırımın gerçekten bir fark yaratabileceğini mi söylüyor kaynak? Ciddi mi bu?
Evet, ilk başta kulağa çok az gibi gelse de Kaizen'in gücü o bahsettiğimiz bileşik etkide yatıyor. Günde yüzde bir daha iyi olmak, bir ayın sonunda kabaca yüzde otuzluk bir gelişme anlamına gelir.
Vay canına.
Bir yıl boyunca bunu sürdürdüğünüzde ise başlangıç noktanızdan kat kat ileri gitmiş olursunuz. Kaynak bu küçük ama istikrarlı yatırımın panik yapmadan, tükenmişlik hissetmeden sürekli gelişim sağlamanın en etkili yollarından biri olduğunu vurguluyor. Öğrenmeyi göz korkutucu büyük bir görev olmaktan çıkarıp yönetilebilir, sürdürülebilir günlük bir alışkanlığa dönüştürüyor.
Harika.
Özellikle uzun soluklu öğrenme hedeflerinde veya çok karmaşık konuları öğrenirken bu yaklaşım hayat kurtarıcı olabilir. Küçük adımların birikerek ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini bize tekrar tekrar hatırlatıyor. O altı dakikayı küçümsememek lazım.
Bu harika. Şimdi geldik son tekniğe. İlk dördü daha çok ne ve nasıl yapacağımızla ilgiliydi sanki, stratejilerdi. Beşinci teknik olan ritüel ve odaklanmaysa sanırım daha çok nasıl bir zihin yapısıyla yaklaşacağımızla ilgili. Kaynak bunu şu veya su olarak da adlandırıyor, yani odaklanma sanatı. Bu ne demek oluyor?
Aynen öyle. Ustalık sadece doğru teknikleri bilmekle değil, aynı zamanda o işi yapmak için doğru zihin durumuna ulaşmakla da yakından ilgili. Kaynak diyor ki, Japon öğrenciler öğrenme sürecine başlamadan önce zihinlerini hazırlamak için belirli ritüeller geliştirirler.
Ritüel derken böyle özel seremoniler falan mı?
Yok yok, o kadar karmaşık değil. Çok basit şeyler olabilir. Kendilerine ait sessiz bir çalışma köşesi belirlemek, başlamadan önce masalarını düzenlemek, telefon gibi dikkat dağıtıcı unsurları tamamen ortadan kaldırmak, belki kısa bir an gözlerini kapatıp derin nefes alıp odaklanmak.
Anladım. Basit ama bilinçli adımlar.
Evet, bu tür küçük ritüeller beyine güçlü bir sinyal gönderiyor.
Dikkat, şimdi öğrenme zamanı. Çalışma eylemini sıradan gündelik bir görev olmaktan çıkarıp ona özel bir anlam ve değer katıyorlar. Beyin bu ritüelle başlayan aktiviteyi daha önemli ve hatta belki biraz daha kutsal olarak algılamaya başlıyor.
Bu ritüel meselesi ilginç geldi. Yani sadece masayı toplamak bile öğrenmeyi etkileyebilir mi? Psikolojik bir etkisi mi var?
Kaynağın vurguladığı nokta tam da bu. Ritüelin kendisi sihirli değil belki ama yarattığı zihinsel çerçeve ve getirdiği odaklanma seviyesi gerçekten fark yaratıyor. İşte burada yine İslami uygulamalarla inanılmaz bir paralellik kuruluyor.
Yine mi? Neredelerde mesela?
İslam'daki pek çok ibadet ve günlük pratiğin aslında birer ritüel olduğunu ve bunların sadece mekanik tekrarlar olmadığını, ruhu ve zihni o işe hazırlayan birer disiplin, birer ruhsal antrenman olduğunu belirtiyor kaynak. Mesela namaz kılmadan önce abdest almak.
Evet, tabii.
Bu sadece bedensel bir temizlik değil, aynı zamanda zihni dünyevi meşgalelerden arındırıp Allah'ın huzuruna çıkmaya hazırlayan bilinçli bir ritüel. Yemeğe besmele, yani Allah'ın adıyla diyerek başlamak, o nimete şükretmek ve yeme eylemine manevi bir boyut katmak demek.
Hı hı.
Bir hocanın dersini dinlerken edeple, saygıyla oturmak, bu sadece bir protokol değil, bilgiye ve bilgi kaynağını verilen değeri gösteren, zihni öğrenmeye açan bilinçli bir tavır.
Doğru, hepsinin bir anlamı var aslında.
Kesinlikle. Kaynak bu bağlantıyı çok güzel özetliyor. Öğrenmeye başlarken niyetinizi tazelediğinizde, belki öncesinde kısa bir dua ettiğinizde, besmele çektiğinizde, tam bir dikkat ve iç huzuruyla masanıza oturduğunuzda, yaptığınız şey sadece bilgi depolamak olmaktan çıkıyor. O eylem adeta bir ibadet niteliği kazanıyor.
İbadet gibi.
Evet. Kullandığınız kalem, defter, kitap sanki daha değerli hale geliyor. Bulunduğunuz mekan, çalışma odanız sanki daha bereketli bir atmosfere bürünüyor. Bu zihinsel ve ruhsal hazırlık öğrenme sürecinizi daha verimli, daha anlamlı ve daha aydınlık hale getiriyor. Odaklanmanız artıyor, motivasyonunuz yükseliyor. Yani sadece teknik değil, işin bir de bu boyutu var.
Vay canına. Gerçekten çok düşündürücü. Aktif geri çağırma, kademeli öğrenme, aralıklı tekrar, Kaizen ve şimdi de ritüel ve odaklanma. Tüm bu konuştuklarımıza bakınca sizin için, yani dinleyicimiz için çıkarılacak ana fikir ne olabilir? Özetlemek gerekirse etkili ve kalıcı öğrenme dediğimiz şey bilgiyi pasif bir şekilde sünger gibi çekmekten çok daha fazlası anlaşılan.
Kesinlikle öyle.
Aktif bir katılım, sabırlı bir tutarlılık ve derin bir odaklanma gerektiren dinamik bir süreç aslında.
Ve en ilginci de Japon kültüründe kök salmış, modern bilim tarafından da desteklenen bu tekniklerin dönüp dolaşıp bizim kendi İslami geleneğimizdeki derin bilgelikle bu kadar örtüşmesi, bu gerçekten müthiş bir bağlantı.
Evet, şimdi top sizde sevgili dinleyiciler. Bir yol ayrımındasınız aslında. Ya bilgiyi hızla unuttuğunuz, sizi strese sokan, belki de sonunda ben bu işi beceremiyorum diye düşündüren eski pasif yöntemlere devam edersiniz.
Ki çoğumuz bunu yapıyoruz aslında farkında olmadan.
Maalesef. Ya da disipline, bilime ve binlerce yıllık köklü bir bilgeliğe dayanan bu daha akıllıca, daha etkili yaklaşımları denemeye karar verirsiniz. Unutmayın, bu yöntemler size sadece sınavlarda notlarınızı yükseltmek için değil, aynı zamanda bilgiyi gerçekten anlamak, hayatınıza katmak, onunla kendinizi ve çevrenizi geliştirmek için güçlü araçlar sunuyor. Kaynağın da hatırlattığı gibi, özellikle İslami perspektiften bakıldığında, bilgi sadece dünyavi başarı için değil, aynı zamanda Allah'ın dinini daha iyi anlamak, ona daha iyi kulluk etmek ve daha iyi bir insan olmak için bir vasıta.
Çok güzel söyledin ve hemen gözünüz korkmasın. Her şeyi bir anda bugünden yarına değiştirmeniz gerekmiyor. Kaizen prensibini hatırlayın, yüzde bir kuralı. Belki bugün sadece tek bir şeyi denersiniz.
Küçük bir adım.
Mesela çalıştığınız bir konuyu bitirdikten sonra kitabı kapatıp aklınızda kalanları boş bir kağıda yazmayı deneyin. Yani aktif geri çağırmayı. Ya da yarın sabah çalışmaya başlamadan önce sadece iki dakikanızı ayırıp masanızı düzenleyin, telefonunuzu başka bir odaya koyun ve derin bir nefes alıp niyetinizi tazeleyin. Yani küçük bir ritüel oluşturun. Tek bir küçük adımla başlayın. Zamanla o küçük adımların nasıl büyük bir fark yarattığını kendi gözlerinizle göreceksiniz.
Ve bitirirken zihninizde biraz daha dönüp durması için size bir soru bırakmak istiyoruz. Kaynağın da sonunda güçlü bir şekilde vurguladığı gibi edindiğimiz bilgi bize bir emanettir ve her emanetinde bir sorumluluğu vardır.
Evet, bu çok önemli.
Peygamber Efendimizin şu uyarısı bu sorumluluğu bize çok net bir şekilde hatırlatıyor. Kıyamet gününde insanoğlunun iki ayağı şu dört şeyden sorguya çekilmedikçe yerinden ayrılamaz. İlminden, onunla ne yaptığından.
Allah Allah, çok etkileyici.
Evet, öğrendiğimiz onca şeyle ne yapıyoruz? Bu bilginin hayatımızdaki asıl amacı ne? Sadece diplomalar almak, sınavları geçmek, entelektüel görünmek için mi biriktiriyoruz? Yoksa onu gerçekten anlamak, hayatımızı, karakterimizi güzelleştirmek ve belki başkalarına da faydalı olmak için mi kullanıyoruz? Bu soru, belki de bir sonraki öğrenme serüveninize başlarken niyetinizi şekillendirecek, pusulanız olacak önemli bir soru olabilir. Öğrenme yolculuğunuzda Allah yardımcınız olsun diyelim.
Amin. Gerçekten üzerinde düşün.